Buster shot that ticket beat. One day I'ma kill that bitch.
Dans edelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Bugün sizlerle Malphite oynayacağız arkadaşlar. Bakın şimdi karşı takım Malphite çekecekti ama gördüğünüz gibi boş kaldı şu anda. Çünkü o adam Malphite göstermişti. E, top'ta büyük ihtimal tank Malphite yapacaktı ama biz tank yapmayacağız. Biz A P Malphite oynayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ortadaki build'imizle ve rünlerimizle gireceğiz abi şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada bin abone olduk. Hepinizin eline, emeğine sağlık. Çok kısa bir sürede olduk. Yani çok güzel videolarımız gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz çalışıyorum. O yüzden çok e, yoğun oluyorum. Bazen e, birde geliyorum eve ama ona rağmen videolarımı çıkartmaya çalışıyorum. Haftanın üç günü e, pazartesi, çarşamba, cuma olarak videolarımı atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada bin abone olduğumuzda söz verdiğimiz gibi çekilişimiz var. Çekilişimizi yapalım. Bugün bu videoda çekilişimiz başlasın. Bu videoyu büyük ihtimal çarşamba beşte atacağım. Ee, duruma göre değişebilir. Ama e, büyük ihtimal beşte gelecek ve dört gün olacak arkadaşlar. dört gün süre olacak. Pazar günü saat beşte çekilişi sona erdireceğim. Ve videosu da pazartesi günü gelir diye düşünüyorum. Pazar saat beşte yorumlarda olan tüm e, şeyleri alacağım yani. Çekilişe katılma şartlarını açıklayalım o zaman, yorum dedik. Birinci şart kanalına abone olmak arkadaşlar. Bunu kesin yapıyorsunuz. İkinci şart videoyu beğenmek. Şu an attığım bu Malphite videosunu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü şart da yorumlara kullanıcı adınızı, I D'nizi yani bu e, Wild Rift'teki profilinizi kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Yanına da katılıyorum yazıyorsunuz. Şu an zaten örneğini ekranda görüyorsunuz. Bunun aynısı olmak zorunda değil. Virgül koymak veya bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Sadece I D'nizi ve katılıyorum yazısını göreyim. Onun dışında e, böyle destanda yazabilirsiniz yani. Sadece ben orada I D'nizi ve katılıyorum yazısını gördüğümde tamamdır bu iş. Zaten kalp koyacağım. Kalbi koyduğumda siz de katılmış olacaksınız. Bu arada karşı taraf e, set değil de Malphite alacaktı. Benim Malphite almam ekstra iyi oldu. Eğer karşı taraf Malphite alsaydı da bu video artık Malphite videosu olmayacaktı. Fizz videosu olacaktı ki arkadaşlar sizlere bir haberim daha var. Bu maç Grandmaster yirmi dokuz, ay Grandmaster demişim. Malphite, ah, arkadaşlar <laughs> karıştı iyice. Ee, Master yirmi dokuz damgayım. Bu maçı kazanırsam Grandmaster oluyorum arkadaşlar. Bunu da videoya saklamak istedim. Hem Grandmaster olduğum videosu hem de çekiliş videosu olarak geldi bu video yani. Şöyle bir tane daha vuracağım. Gel bakalım buraya. Bir an e, şeyim var sandım. Elektrik versiyonum var sandım ama tabii ki yok. Gel bakayım, biraz daha vuralım.
Evet. Aha, gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Adam ne yaptı? Ne yaptı o öyle? Adamın kafası bir gitti arkadaşlar. Şöyle bir hemen şunu bırakacağım. Bana doğru gelen bir orman var mı? Yok. Tamam, gayet güzel. Bu demek oluyor ki burayı yavaş, güzel bir şekilde alabilirim. Arkadaşlar gördünüz mü? Eni ne yaptı arkadaşlar öyle? Ya adam gerçekten inanılmaz bir acemilik yaptı orada. Şöyle mana çizmemi çıktım. Ve tarayıcımı aldım arkadaşlar. Evet, şurada gördüğüm bir totem var. Ee, Yuumi banlamadık. Ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Öyle söyleyeyim. Geliyorum abi. Oynayabiliriz beraber Shyvana'ya. Cristiano Ronaldo Shyvana. Evet, direkt flash attı. O zaman bunu oynayalım. Bu da flash atacak büyük ihtimal. Ama hayır, bunda flash yok. Oradan çok güzel bir şekilde ben kill'imi aldım. Şuradan hızlanma alsaydım güzel olurdu. Evet, şurada gördüğünüz gibi Eni var. Eni'ye attım bir tane Q. Şunu kırdım. Tamam, çıktım artık. Evet, bir tane daha koydu oraya. Burada bana yapabileceği yani hiçbir şey yok. Sadece izleyebilir benim minyonları kesişimi. Şöyle bir tane daha vurayım. Atlasam keser miyim diye düşünüyorum da abi tutuşturum olsa kesin keserim de tutuşturum yok. O yüzden riske atmayacağım. Atmayacağım daha, elimde tutacağım ultimi. Önde oynuyorum bilerek. Şu an atabiliriz abi. Taret de koydum. Shyvana yakın buraya. Oradan erik yedi. O yüzden bir tane daha vurdum. Abi kule altı alabilir miyiz? Ultisi de var şimdi. Öyle düşünün. Evet. Abi. Ayı. Tamam. Abi Shyvana gelecek ya. Bakın Yuumi geldi. Şunu yiyeyim ben. Çünkü şimdi kule altı şey falan olacak. Dive falan olacak. Ölmeyeyim. Yiyeyim yani. Yani arkadaşlar şu anda güzel video gidiyor ve Grandmaster olacağım demiştim. Evet, Grandmaster yolunda güzel gidiyoruz. Bizim botumuz da güzel. Zaten Alistar'ımız var abi. Bu Alistar ölümsüz bir şampiyon. Ee, yani önceden daha daha fenaydı. Şu an biraz düşmüş. Öyle gördüm onu. Ee, Sett ne yapıyor? Sett ölecek mi? Evet. Kanamadan ölüyordu. Ben gideyim dedim ama bana gerek kalmadı. Bir tane daha Q vurduk. Gayet güzel.
Ultim geliyor abi, bekle. Eni. Eni base mi atıyor? Şu an koridor freezeledim. He, tamam. Base atmıyormuş. Base atmasın zaten. Oynasın adam gibi. Canımı sıkmasın benim. Evet, şu an arkadaşlar direkt gelirken daha ultimi atacağım. Direkt gelirken daha şöyle hatta etrafını sarmaya başlayayım ben onun. Gördüğünüz gibi geldim kardeşim benim. Hop! Hadi görüşürüz. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar kolay bir şekilde aldım o kill'i. Eni sadece benden kaçıyor. Ya kaçamıyor da arkadaşlar. Kaçıyor olsa tamam diyeceğim, bizden kaçıyor da kaçamıyor da. Eni'de şu an büyük bir problem var. Eni şu an hiçbir şey yapamıyor. Yani çok eğlenceli bir video gidiyor şu an bizim için. Karşınıza Eni gelirse gördüğünüz gibi Malphite'la bu şekilde adamı hayattan bezdirebilirsiniz. Eni belki şu an sıfır üç arkadaşlar. Ben Eni ve Kai'Sa yerinde olsaydım alt F dördü koymuştum. Yanımda Yuumi var ama ben hiçbir şey yapamıyorum, düşünsenize. Evet, Shyvana orada, Cristiano Ronaldo gördüğünüz gibi. Bakalım Ejder'i alabilecek mi? Tabii ki alamayacak. Gidip şimdi ona birkaç tane Q atacağım ve onu da hayattan bezdireceğim. Geldim. Gel bakalım buraya. Şu Q'mu ye. Gördüğünüz gibi hemen ulti atıyor arkadaşlar. Ve ölecek orada. Evet, öleceksin orada. Gel buraya. Evet, bir tane daha vurursam. Tamam, o kaçsın. Problem yok. Abi arkadan kaç kişi geliyor? Yuumi buraya gel. Sana da vurayım bir tane Q. Herkesi Q atıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, bana dalıyorlar. Şöyle kaçacağım. Evet, kaçtığım yerde Kai'Sa çıktı. İnanılmaz bir kill oldu benim için. Tabii ben almadım ama bizim takım için öyle oldu. Ölecektik. Şöyle çıkacağım biraz. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Set yakalarsa bizi öldürür. Yavaş oynamamız lazım ya. Şu an takımımızda yok. Araya girersem haşat ederler. Şöyle vuracağım. E, tutuşturumu da bıraktım. Giriyoruz. Evet, aldık orayı. Bunu da alamadık. Şöyle bir tane daha Q bıraktım ona. Arkadaşlar Q'muzun hasarını görüyorsunuz. Zaten ilk Q fulllediğim için inanılmaz bir Q hasarım var. Burayı alacağım. Aldıktan sonra da şurada base bıraksam ne olur? Koreli base'i. Evet. dört sıfır dört olduk. Gayet güzel. Artı roket kemerine çıktım. Bu roket kemer ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Bu roket kemer Eni'nin ölümüne imza atıyorum demek arkadaşlar. Eni'ye bakar mısınız? Ne kadar masum, ne kadar yani tatlı ama birazdan hiçbir şey kalmayacak bu masumluk adına. Çünkü burada Malphite var. Evet, bir tane daha Q bırakmak istiyorum. Gel buraya. Şunu alayım. Arkadaşlar bu arada evet, ne yapıyor bu? Direkt şey attı. Öl o zaman. O zaman öl. Aa, arkadaşlar gitti. Q'ya üç kere bastım, atamadım Q'yu.
Evet. Alistar tamamladı. Alistar zaten tamamlar onu arkadaşlar. Adam ölümsüz bir tank olduğu için kuleden tabii ki hit yemeyecektir. Ama ben çok kötü öldüm ya. O Q'ya basamadım. Keşke atmasaydım ultimi ama işte ya dedim yani biraz arkadaşlar cıvıtmaya başladım ya, öyle söyleyeyim. Yoksa onu da keserdim yani. Atmasaydım ultimi, geri çıksaydım, bir Q atıp öyle atsaydım falan. Abi set flash attı. Set öldü ki benim gitmeme gerek kalmadı. Ben gidesiye kadar adam zaten öldü yani. Ama o Kai'Sa'yı oynarım. O Kai'Sa'yı oynarım. Tutuştur bıraktım. Ya tutuştura büyük ihtimal düşecekti zaten. Ah be! Abi ne güzel bende kalsın işte şu ya. Arkadaşlar orada çalmaya çak- çalıştım. Şey yapmayın, çaktırmayın artık. Bir kill çalayım dedim ama elimi yüzüme bulaştırdım gördüğünüz gibi. En iyi attım olmadı. Ya keşke çalabilseydim. Daha güzel olurdu. Evet, şurayı bir tur daha ittireyim. Zaten gelip beni öyle tek başına kesebilecek bir baba yiğit yok şu anda. O yüzden bu konuda biraz rahatım. Şöyle aha. Direkt geldi. Arkadaşlar tek başına kesebilecek dedim bu arada. Tek başına değil bu gördüğünüz gibi. Alistar lütfen. Lütfen koru beni. Ben gidiyorum. Yo, gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim, koru beni. Evet, bir tane Q attım ben de size destek amaçlı. Ve kestik. Gel abi gel. Şu an zıplatırım aslında onu da. Neyse ben gideyim aşağıya bir tur daha ittireyim. Buraya kadar geldim. Oynuyorlar şurada. Ama abi ben onları şu an bu canla hiçbir şey yapamam. Set bir W atsa zaten öldüm. O yüzden base alacağım. Bulaşmayacağım. Arkadaşlar yalnız Shyvana'dan nasıl kaçtığımı gördünüz mü? Hiç böyle hemen flash falan kullanmadım. Sakin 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 duvarın kenarına gittim. Gittiğimde flash'ımı attım. Shyvana zaten nereye gittiğimi anlayamadı adam. Etrafa bakınıp durdu. Şu an şuraya bir set geliyor olabilir. Ben de geliyorum. Oynarız yani. Evet, sen base almayı tercih ettin. Ben bunu alabilir miyim tek başıma? Bakalım şöyle. Evet, alırım bir dahaki turda. Şunu şöyle atayım. Hatta Q'mu kullanmadan. Gayet güzel. Shyvana'ya bir tane vursam. Evet. Şunu da patlatalım. Bunu da kullanamasın. Evet, Annie var orada. Demin bizi kesmişti Annie. Ah! Abi benim bu fail şeylerim, Q'larım ne olacak böyle? Ben çıktım oradan. Gördüğünüz gibi direkt üstümüze atlamaya çalıştı orada Shyvana. Ama güzel zamanda çıktık.
Abi fail e, ultimi gördünüz mü ya? Değecek sandım da ucu ucuna kaçtı gerçekten. Burada tier ikiyi alacağız ve inhibitörü de alırız. E, iki tane kule aldık gördüğünüz gibi. Tertemiz burası abi. Burası gayet tertemiz oldu. Biri zaten tahrip girmiş kuleye hayvan gibi vuruyor. Büyük ihtimal Darius o da. Şurada ben base alayım. Bir daha ulti faillemiyorum bu arada, öyle söyleyeyim. Bir daha ulti faillersem video biter. Evet, video bitiyor değil mi bir anda? Arkadaşlar bir daha faillemeyeceğim. Ne çıkıyor? Ejder çıkıyor. Tabii ki ejderi oynayacağız. Şuradan Hex'ten geçip gideceğim. Öyle de sanki daha hızlı olacak gibi geldi. Geliyorum. Evet, adamlar da ejder istiyor. Biz de istiyoruz. Bakalım kim alacak. Buradan atlayacaktım ama atlamayacağım. Vazgeçtim. Şöyle bir sete vurdum. Güzel cici bir hasar. Evet, daldılar şu an. Şöyle arka tarafa doğru bakıyorum. Abi ne kadar hasar yiyorum. Oha! Abi hiçbir şey yapamadım ki. Orada şey roket kemer atmayı denedim. Flash atmayı denedim. Hiçbirine basamadım. Gördünüz mü? Direkt kilitlendi benim oyunum. Abi beni kestiler ama takım bitirdi ya. Evet arkadaşlar, bu maç Grandmaster'ız. Sizlere e, güzel bir oyun izlettiğimi düşünüyorum. Tabi son zamanlarda yediğimiz fokuslar nedeniyle biraz düştük, gerideyiz. Ama yani oyunun başında en iyi nasıl nasıl öldürdüğümüzü gördünüz. Adam şuralarda kaçmak için çabalıyordu yani biz onu keserken. Bunu çalabilir miyim? Çaldım. <laughs> Arkadaşlar. Normalde böyle yapmam da e, biraz cıvıttım ya. Yapmayın arkadaşlar. Siz siz olun, yapmayın bunları. Bu adamı kesmeyi düşünüyordum. Taşlarını devam etmedi. Keşke devam etseydi. Belki de ben onun totemi patlattım diye şey yapmadı. Görüş attım oraya diye. Scatter yok zaten. Şöyle gelelim. Shyvana büyük ihtimal kesti bunu aynen. Yuumi aldı kırmızıyı. Burada totem attı. Eni attı bunu da yeni. Evet, Eni öldü. Hop! Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık değil, artık kaçırmıyoruz. Gayet güzel bir şekilde aldık. Yuumi Shyvana'nın içinde. Shyvana bir anda üstümüze atladığında neler oluyor biliyorsunuz. O yüzden ben biraz geri duracağım burada. Evet, Shyvana'ya bir Q atabilirim.
Evet, koruyoruz şu an Baron'u. Koruyorum gördüğünüz gibi. Bir Q attım, güzel. Evet, kullandı ultisini. İçine çıktı, tekrar girdi ve öldü. Evet. İki kere tutuştura bastım, ikisinde de gitmedi yalnız. Neyse. Burayı ittirelim. Hop. Zaten arkadaşlar bir tane Q atıyorsunuz. Hepsine sekiyor. Bir tane de E atıyorsunuz. İttirilmiş oluyor. Evet, Baron'u da aldık. Şöyle şuraya geleceğim. Bu şu sol tarafı sanki bir Kai'Sa gelecek gibi. Ha, Kai'Sa aşağıya gitti. Kai'Sa gelseydi direkt ulti Q yapacaktım ona. Ama gelmedi. Base alalım mı? Bakalım şöyle sekiz yüz gold'umuz var. Rabadon'un çıkmak için. Set de burada. Aa, flash kullandı. E ben de kullanırım. Bende de var o. Ve boşu boşuna flash atmış oldu. Evet. Set için üzüldüm. Ya garip bir oynayış. Sen flash atarsan ben de atarım çünkü. Yani Grandmaster Elo olacağız. Ama adam hala gördüğünüz gibi attığı flash'a bakın. Benim flash'ımın olup olmadığını bile bilmeden yapıyor bunu. Boşu boşuna flash'ını veriyor. Şu an mesela şurada mesela flash'ını kullansa daha mantıklı olmaz mı arkadaşlar? Evet, Eni bize fokus atıyor. Hemen çıkacağım. Çıkamadım. Çıkamadım ya. Abi tutuşturumu da atamıyorum. Fark ettiyseniz yine bastım tutuşturu, yine atmadı. Yani tutuştur çıkmak yerine gidip kalkan çıksaydım daha mı iyiydi anlamadım ki. Bu arada kalkan demişken şuradan bir kalkan alsam mı? Mana taş zırhını alsak mı? Roket kemeri bırakıp onu mu alsak? Ama yok abi ya. Ne kaldı bizim Rabadon'a? bin yüz. Daha iki yüz gold'umuz var. Evet. Şu an stack birikti. Ben de merak ettim orada şu an ne olacağını. Bizimkinde stack birikti. Set de ayı gibi. Evet, stack'in bitmesini sağladı. Şu an Darius'u peşlediler orada. Abi şu Eni dört kill aldı. Şaka mısınız? Eni nasıl dört kill alıyor? Şu midden farm alıp bir Rabadon'u çıkmam lazım. Set şu an bize oynayacak güçte değil ya. Hepimiz oynayamaz yani.
Abi şuradan bir Rabadon almak istiyorum ama. Evet, ne yapıyorlar? Yavaşlattım onu. Daldı şu an. Evet. Kullandığı gibi adama atlayacağım, yaşatmayacağım onu. Ve gördüğünüz gibi iki kişiyi çok rahat bir şekilde kestik. Ee, Ejder gitti. Ejder'in gitmesi çok kötü oldu diyebilir miyim? Diyebilirim aslında. Bu Ejder'in gitmemesi gerekiyordu. Sette W attıktan sonra ona direkt ultiyle kestim. Ama bizim Kayle'in orada olmaması lazımdı. Bizim Kayle'in Ejder'e bakması lazımdı. Çünkü son ejder, yani ölme pahasına bile olsa o ejdere flash atıp çalmayı denemesi gerekiyordu. Ee, Eni'ye gidecektim ama hemen base'ini alıyor. Şu hayvanaya vuralım. Gel buraya gel. Evet. Şimdi vurdum bir tane. Bir tane daha. Biraz geri çıktım. Çünkü Eni direkt flash artı ee, ayı yapıyor. Abi bu arada Eni'nin ayısı iki tane olacakmış. Onu gördünüz mü? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? İki tane ayı nedir abi? Zaten bir tanesi yetiyor. İkinci ayı da gelmesin. Şöyle bir tane vurdum. Oraya direkt bu ananı. Abi. Yapma. Yapma. Hayır. Abi ya öldük. O Eni'yi alın. Bir canı var burada. Abi Eni gitti. Bir canı var ve base attı. Şu an attı yani. Alamazsınız artık. Evet, rakip takım teslim oldu. Ve oyun bitti. Arkadaşlar güzel bir oyundu. Hemen görelim bakalım nasıl e, şey olacağız. Grandmaster olacağız. Bu arada arkadaşlar e, böyle karakterler yerine her zaman mesela Zin. Zin videosunu çok sevmediniz. Ama Zin gelse mesela sürekli Zin oynasam direkt Challenger olurum solo queue bir şekilde. Ama tabii ki full Zin videosu atamam. Siz de bunu beğenmezsiniz, istemezsiniz. O yüzden biraz zor bir şekilde çıkıyoruz ve ben çok e, müsait olamıyorum arkadaşlar. O yüzden bu sezon böyle oldu. Bir dahaki sezon e, Challenger Rush atacağız ya. Bir dahaki sezon yapacağız bunu. Zaten şu anda pek bir aktif değiliz. Kanalın aktifliği yok çok fazla. O yüzden fazla takılmıyorum. Ama bir dahaki sezon atacağız abi.
Bedelini ben ödeteceğim.
Güzel bir oyundu. Ee, herkesin eline sağlık. Şöyle herkese atacağım like'ımı. Gördüğünüz gibi mid diff'imizi attık diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Ee, Eni kaçtı? sıfır beş miydi arkadaşlar? Eni çok kötü başladı ama sonradan topladı. E tabii kimleri kesti artık orasını bilemem.
E, iki kere galiba bizi kesti. Tabi biraz kasılmıştı. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, herkes çekilişe katılsın. Hepinizin e, şansı aynı. E, çekilişte zaten bir dahaki videoda e, göreceksiniz yani şeyi. E, bir dahaki videonun başında çekilişin kimi kazandığını koyacağım. Yani bir dahaki video dediysem arkadaşlar e, dört gün sonra pazar gününden sonra yani pazartesi video. E, videonun başına koyacağım kimin kazandığını, nasıl çekiliş yaptığımı da göreceksiniz. Kimin kaç R P'lik kazandığını da göreceksiniz. E, ondan sonra zaten ona verişimi de onu da bir sonraki videoya koyarım nasıl verdiğimi. Adamla iletişime geçip vereceğim yani. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoya da yani like atın artık arkadaşlar. O kadar çekiliş yapıyoruz zaten, onun da like'ları gelecektir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.